Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde hazırladığımız projemizi gerçek bir sunucuda yayınlamak için satın aldığımız alan adı ve barındırma hizmetinin yönetim paneline girmiştik. Burada bir tane alt alan oluşturmuştuk. Programlar webpanos nokta net ve bu alanımıza dosya yüklemek için F T P kullanıcısı tanımlamıştık. Ve devamında projemizde kullandığımız veri tabanını oluşturmak için yönetim panelinden Programlar D B isminde bir tane veri tabanı oluşturmuştuk. Bu dersimizde bu veri tabanımıza gerekli olan tabloyu ekleyeceğiz ve proje dosyalarımızı alanımıza yükleyerek veri tabanıyla bağlantısını sağlayıp projemizin internet ortamında yayınlanmasını sağlayacağız. Veri tabanımıza tablomuzu yönetim panelinden ekleyeceğiz. Bunun için veri tabanımızın menülerinden My Little Admin seçeneğine tıklıyorum. Karşımıza veri tabanı hazırlamak için S Q L Server arayüzü geldi. Burada User Databases klasöründe bize ait olan veri tabanı WebPanos alt tire programlar D B veri tabanımızı oluşturmuştuk. İçerisinde şu anda herhangi bir tablomuz yok. Projemizde biz programlar isminde tek bir tablo kullanmıştık. Bu tablomuzu oluşturmak için menülerimizden Tools seçeneğine giriyorum. New Query seçeneğini tıklayarak S Q L komutlarını yazıp tablomuzu oluşturacağız. New Query sayfamız açıldı. Database bölümünde WebPanos programlar D B veri tabanımız var. Veri tabanımızda programlar isminde bir tablo oluşturup içerisine alanlarımızı ekleyeceğiz. Create Table programlar isminde bir tablo oluşturacağız. Ve bu tablomuzun program no idi birinci anahtar alanımızın adı, veri tipi int, birinci anahtar primary key ve birden başlayıp bir bir otomatik değer atacaktı. Identity bölümü bir virgül bir olarak belirledik ve bu alanımız boş bırakılamaz bir alan. Bu ifadeyi yazmasak da alanımız birinci anahtar olduğu için mutlaka içerisinde bir değer yüklemesi olacak. Virgül diyerek diğer alanımızı belirtelim. Diğer alanımız program adı alanımızdı. Bu alanımız nvarchar elli karaktere kadar değer saklayacaktı ve boş bırakılamaz türünden olacaktı. Diğer alanımız açıklama alanı. Açıklama alanımız uzun metinsel değerler saklayacağı için ntext türünden belirlemiştik. Ve bu alanımız da boş bırakılamaz olarak ayarlanacak. Diğer alanımız kategori alanı.
Veri türü nvarchar elli karaktere kadar değer saklayabilecek. İstenilirse boş bırakılabilir demiştik. Virgül son alanımız web sitesi alanı. Bu alanımızda nvarchar iki yüz elli beş karaktere kadar değer saklayabilen bir alanımız ve istenirse boş bırakılabilir olarak belirlemiştik. Son alanımızı yazdıktan sonra virgül ifadesini koymuyorum. Tablomuzun ismini yazdık. Alanlarımızı oluşturduk. Oluşturduğumuz bu alanlarımızın yerelde yaptığımız projede kullandığımız veri tabanı alanlarıyla aynı olması gerekiyor. Bunu kontrol ettiğimizde yereldeki veri tabanımız programlar D B idi. Tablomuzun adı programlar, alanlarımız program no, program adı, açıklama, kategori, web sitesi. Alan türlerini de aynı olacak şekilde ayarladık. Sunucumuzda bu S Q L komutlarını yazdıktan sonra submit diyerek çalıştırıyorum. Veri tabanımızda tablomuz oluştu. Databases klasöründen veri tabanımıza tekrar baktığımızda sayfamı yeniliyorum. Tables klasörü içerisinde programlar adında tablomun oluştuğunu görüyorum. Details bölümüne bakarak alanlarımın oluştuğunu gördüm. Bu aşamadan sonra projemizdeki web config dosyasında bulunan veri tabanı bağlantı yolunu sunucumuzda oluşturduğumuz veri tabanımızın bağlantı yoluna göre ayarlayacağız. Bunun için bağlantı bilgisi ekranımızı kullanacağız. Projemi açtığımda projemdeki web config dosyasında veri tabanı bağlantı cümlemi değiştirmem gerekiyor. Sunucumuzda oluşturduğumuz veri tabanımızın bağlantı bilgisine bakıyorum. Bağlantı bilgisinde server name'i nokta Microsoft S Q L Server iki bin on dört olarak belirtilmiş. Bu ifademi kopyalayarak bağlantı cümlemdeki nokta S Q L Express cümlesiyle değiştiriyorum. İkinci kısımda veri tabanımızın adını değiştireceğiz. Yerelde kullandığımız veri tabanımızın adı programlar D B idi. Sunucumuzda oluşturduğumuz veri tabanımızın adı webpanos alt tire programlar D B. Bu ifademi kopyalayıp buradaki programlar D B ile değiştiriyorum. Son olarak kullanıcı adını ve şifremizi değiştireceğiz. Yerelde S A kullanıcı adıyla işlemimizi yapmıştık. Sunucumuzdaki kullanıcı adımız webpanos alt tire programlar. Bu ifademi de S A kullanıcı adı kısmıyla değiştiriyorum. Ve parolamı da oluşturduğum sunucumdaki parolayla değiştirerek web config dosyamdaki veri tabanına erişme cümlemin sunucuma göre olmasını sağlıyorum. Yaptığım değişiklikleri kaydediyorum.
Projemizi bu haliyle yayınlamak hem dosya boyutunun büyük olmasına neden oluyor, hem de oluşturduğumuz sayfalarla birlikte oluşan komut sayfalarının projemizde komut kısmına erişilebilirliğini arttırıyor. Bu güvenlik anlamında tercih edilmeyen bir yöntem. Hazırladığımız bir projeyi derle menüsünden yayımla diyerek yayınlamamız gerekiyor. Yayımla dediğimde karşıma yayınlama seçenekleri çıkıyor. Burada ister bilgisayarımıza klasör olarak bu projemizi yayınlayıp sonra herhangi bir F T P programıyla bu dosyalarımızı alana yükleyebiliriz. Ya da doğrudan F T P adresine, sunucu adresine bu programımızdan bağlanarak dosyalarımızı doğrudan yayınlayabiliyoruz. F T P olarak yayınlamak istediğimizde sunucumuzun adı, bunu oluşturmuştuk. Kullanıcı adımı ve parolamı girerek doğrudan sunucuma yayınlayabiliyorum. Site yolu veya hedef U R L, bu üç seçenekten bir tanesini doldurmamız yeterli. Hedef olarak bizim alanımız programlar nokta webpanosu nokta net idi. Yine kullanıcı adımız F T P user olarak belirlemiştik. Parolamızı giriyorum. Son dediğimde ve yayınla diyerek doğrudan projemizi alanımıza yayınlayabiliyoruz. Biz projemizi öncelikle kendi bilgisayarımızda bir klasör olarak yayınlayalım. Devamında F T P olarak dosyamızı alanımıza yükleyelim. Bu yöntemle projemizin ilk derlenmeden önceki halini ve derlendikten sonraki halini görerek aradaki farkı da görmüş olacağız. Bu seçeneğime şimdilik sil diyorum ve klasör olarak yayınla seçeneğini seçiyorum. Sonraki adıma tıklayarak klasörün konumunu soruyor. Konum olarak masa üstünde bir klasörün içerisinde yayınlayalım. Proje yayınla klasörümüz olsun. Klasörümü seçiyorum. Yayınla butonuna tıklayarak projemi masa üstündeki bir klasöre yayınladım. Masa üstümüze döndüğümüzde bu klasörümüz projemizi yayınladığımız klasörümüz. Diğer klasörümüz ise projemizin ilk ham hali. Boyutlarına baktığımızda altmış üç megabayt boyutu var projemizin. Yayınla dedikten sonraki boyutu on sekiz megabayt. İçerisine baktığımız zaman projemizle ilgili yapılandırma dosyaları ve içerisinde komut yazdığımız C S dosyaları, diğer tüm dosyalar mevcut. Yayınladıktan sonraki klasörümüze baktığımız zaman projemizin oluşturulması esnasında kullanılan C S dosyaları ve diğer Visual Studio'nun oluşturduğu dosyalardan çoğu şu anda gözükmüyor. Bu hem güvenlik anlamında hem de boyut anlamında projemizin daha elverişli olmasını sağlıyor. Bu haliyle alanımıza yükleme yapacağız.
Şimdi F T P programıyla alanımıza dosyalarımızı yükleyerek dersimizi tamamlayalım. Sunucumuz programlar nokta webpanosu nokta net adresiydi. Kullanıcı adımız F T P user, parolamızı giriyorum ve kapı numarası yirmi bir olarak bağlantımızı sağlıyorum. Sunucumdaki alanıma ulaştım. Oluşturduğum alanın içerisinde ilk olarak varsayılan dosyalar oluşturuluyor. Bu dosyaları silebiliriz. Sağ kısım sunucumuzdaki alan, sol kısım kendi bilgisayarımızdaki dosyaları gösteriyor. Alanımın içerisine kendi proje dosyalarımızı göndereceğiz. Dosyalar temizlendi. Kendi bilgisayarımızdaki proje yayınla klasörümün içerisindeki tüm dosyalarımı kontrol A tuşuyla seçiyorum. Sürükle bırak yöntemiyle bırakıyorum. Dosyalarımızın yüklenmesi tamamlandı. Yüklediğimiz dosyaların içerisinde projemize ilk başlarken bir H T M L tasarımı yapmıştık. İndeks sayfası ve bunu şablona aktararak ana sayfamızı oluşturmuştuk. Web tarayıcıları bir alana girdiğinde oradaki ana sayfa dosyalarını öncelikle arıyor. İndeks sayfası H T M L'de ana sayfa olarak ifade ediliyor. A S P X'te ana sayfa default olarak ifade ediliyor. Biz sayfamızın ilk olarak default'tan açılmasını istediğimiz için buradaki indeks sayfamızı silebiliriz ya da ismini ana sayfa olarak değil başka bir isimle değiştirebiliriz. Adı tasarım nokta H T M L olsun. Bu haliyle web tarayıcısı alanımıza ilk kez girdiğinde default nokta A S P X sayfasını çalıştıracak. Veri tabanımızı sunucumuzda oluşturmuştuk. Proje dosyalarımızı da derle diyerek daha güvenli hale getirdik ve F T P yükleme programıyla alanımıza yükledik. Projemizi internet ortamında tarayıcımızda kullanmaya başlayabiliriz. Adresimiz programlar nokta webpanosu nokta net'ti. Sunucuda alanımıza ulaştık. Ana sayfamız, default sayfamız geldi. Programlar sayfasına girdiğimde oluşturduğumuz veri tabanındaki bilgiler sayfamıza yüklendi. Buradaki bilgilerimizi silelim. Silme işlemini gerçekleştirdik. Yeni bir tane kayıt ekleyelim. Kaydet dediğimde veri tabanımıza, sunucumuzdaki veri tabanımıza kaydımızı gerçekleştirdik. Programlar sayfasına geldiğimde kaydımın oluştuğunu görüyorum. Güncelle sayfamıza giderek kaydımı güncelliyorum. Projemiz sunucu ortamında sorunsuz çalışıyor. Sonraki derslerde görüşmek üzere.